Arkadaşlar, ben Flex. Bugün sizlere e, Minecraft sevenler var. Bilgisayarda nasıl yükleyeceklerini bilmiyorsunuz. Her zaman Google'a girip M C Minecraft nasıl indirilir falan yazmayın. Çünkü M C falan yazarsanız hoş geldiniz deyip buradan satın al diyor. Buradan da maalesef bazı bütçenize uygun olabilir, bazıları da olmayabilir. O yüzden arkadaşlar en iyisi buraya gelip de dur arkadaşlar. Heh. Launcher yazıyorsunuz, tamam mı? Bunu bekleyin arkadaşlar. Launcher yazıyorsunuz. Ben İngilizcem kötü olduğu için e, şey yapamıyorum, okuyamıyorum. Bunu gördünüz ya. E, buradan Launcher indir diyorsunuz. Ondan sonra bu yükleniyor. Ondan sonra da burada beliriyor zaten. Ee, bir de dün, dün, dün akşam video atmıştım. Ee, Jojo e, şey birisi yorum yapmış. Jojo e, Jojo bir iki üç sen diye bir tane arkadaşımız yorum yapmış. Ona yine de teşekkür ederim. E, çünkü hiç kimse yorumlara gelip de bir şey yazmazdı. Ancak değişik şeyler yazardı. Ama bu arkadaşımız Jojo Jola bir iki üç sen teşekkürler abi sevi seviliyorsun falan yazmış arkadaşlar. Ben de direkt göstereyim istiyorsanız. Göstereyim. Ee, buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Bayağı beni mutlu etti. Bir de arkadaşlar e, YouTube kanalımız e, üç abone galiba. Evet, üç abone. Arkadaşlar buradan e, bu videoya giriyorum. Giremedim yanlışlıkla. Şuna giriyorum. Şurada arkadaşımız atmıştı. Bekleyin arkadaşlar, şuradan değildi. Nereden girdim ben ya? Buradaydı galiba. Ee, o kadar bak. Evet arkadaşlar, buradaydı.
Selam arkadaşlar, ben
Burada sesim biraz kötü gözüküyor çünkü bakın arkadaşlar burada e, kalp attım arkadaşıma, abi çok seviliyorsun yazmış.
videosuyla karşınızdayım. Yeni ee, arkadaşlar bir hafta ya da benim bilmediğim
Ben de teşekkür ederim senden. E, beni bayağı mutlu etti.
yaklaşık e, sekiz
Arkadaşlar sunucusu olan varsa e, bana alttan yani yorumlardan gönderebilir.
agalarla konuştuğum yazarken beni şekilde. Ee, ondan sonra ben bu sunucuyu
Çünkü ben sunucuyu kuramıyorum.
diyor.
İstiyorsanız bir gelin size de deneyeyim.
Link'inden girince.
Ee, hemen Google'a girip Aternos yazıyoruz.
Aternos yazdıktan sonra buraya tıklıyoruz. Ve böyle bakın arkadaşlar, X'de şu anda durmuş. Bu ücretsiz olduğu için maalesef oldu bak. Bu arkadaşlar benim şeyimin ismi. Arkadaşlar zaten benim sürümüm bir nokta on bir. Ee, acaba şunu da şöyle yapsak. Ee, evet, ondan sonra içine giriyoruz. Bekleyin, şimdi olacak diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum. Sunucumuz açık, şimdi girebilirsiniz diyor. He. Bekleyecek miydik? Arkadaşlar e, galiba evet oldu. E, yapıyorum hemen. Oyuna gir diyorum. Bundan sonra mesela Launcher'dan oyuna böyle şey geliyor. Ona tıklıyorsunuz. İşte sizi e, buradan atarsa korkmayın. Yani yeniden girmeye çalışmayın. Çünkü e, şey adı neydi? E, sizi Minecraft'a gönderiyor. Bakın arkadaşlar birazdan çıkacak. Şimdi arkadaşlar ben sunucuma gireceğim. Çıktıysa harbi doğrudur. Yine de sesim çok kötü geliyor biliyorum. Bazı videolarımızı izliyorum. Ee, niye girmedi lan bu? Heh, girdim pardon. Evet arkadaşlar. Bu da bunda yarımını şöyle koyalım. Arkadaşım çok oyunculuğu. Flex M C'ye basıyorum. Açık şu anda galiba. Ve sunucu bağlanıyor yazıyor. İnşallah atmaz. Oyuncu listeye dönmüyor lan. Neden? Ha buydu pardon. Galiba buydu. Aa açılmıyor işte. Niye açılmıyor lan bunlar?
Niye buradan şey yapmıyor ki? Anlamadım valla. Arkadaşlar şuradan girip yeniden atarım yazacağım. Belki olmamıştır. Evet. Geriden girelim. Arkadaşlar aslında girmesi lazım. Niye girmiyor ki? Galiba beni sevmiyor. Açık. Açık diyor. Kullanıcı adı doğrulanmadı diyor. Ee, niye girmiyorum be dayı? Açık açık da girmiyor. Durun arkadaşlar. Dur şöyle yapalım. Heh. Ee, bakın arkadaşlar açık diyor. Bağlan dedim. Tamam. Kullanıcı adı ne lan benim? Kullanıcı adını nereden değiştiriyoruz lan? Minecraft'ı bırakalı çok oldu ya. Şu anda girmesi lazım. Yeniden başlattı. Arkadaşlar girdim açılmıyor ki. Galiba açılıyor. Açılıyor galiba. Li Java ne diyor lan burada, anlamıyorum ki. Arkadaşlar e, ben e, bunu yapıp size bugün videosunu atarım. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.